1.13 sürümü ile birlikte e-ekstre kayıtları için oluşacak banka fişine yansıması istenen belge numarasının girişinin yapılması ve organizasyonel birim tanımının seçiminin yapılabilmesi sağlanmıştır. Edönüşüm modülü, e-bankacılık, posta kutusu online hesap özeti seçimi ile ulaşılan ekranda yer alan ekstre kayıtlarının e-ekstre bilgileri penceresine belge no alanı eklenmiş ve organizasyonel birim alanında seçim yapılabilmesi sağlanmıştır. E-ekstre kaydet işlemi ile oluşan banka fişi içerisinde seçili organizasyonel birimin ve belirtilmiş olan belge numarası bilgisinin yansıdığı görülmektedir.